Ot biçmeye devam. Buraya eskiden arpa mı vardı? Ne bileyim bunlar ne ya?
Arpa. Yabani ot.
Hani arpa gibi.
Bunlar işte gün döndü mü kurur.
Biliyor.
Evi barkı hep bak.
Biliyor. Her sene aynı olur ki bu bahçe.
Biliyorum da niye yolmadın yapacağım?
Yolduklarıma say. <laughs> Bir yandan iyilik yapıyor, bir yandan kakış kakıyor dostlarım bana.
Hayır.
Elticazıma bir şey söyleyin.
Söylemişsiniz zaten. Bacılarım, kardeşlerim Özlem'in dediği denil işliyorsunuz. Öyle her şeye para verecek olsaydı Nurcan bugünlere gelemezdi.
Sen bilmeyeceksin ki.
38 sene oldu ben bu. Kim verecek?
<laughs> Sahip.
Sahibi kim?
<laughs> Buranın sahibi.
Oranın sahibi 81 yaşında bir kadın. Bir yaşlılık maaşı alıyor. Ne verecek yazık? Burayı iki tane gelin burayı eşek gibi temizleyecek.
Sen var ya hiç tutun.
Bu hayata biz girip çıkıyor. O balkonunda oturuyor. O inse de inmese de bu kapıdan giren bizi kınıyor.
Şimdiye kadar kınayan olmadı.
Oldu.
Yok.
Vallahi oldu. Ha kızıyorsunuz eline not düşme tarihe karışır diye de buralara makineyle yetmez, yanaşmaz.
Makine olsa sen o dediğin makineleri bilmiyorsun.
Onları ben alamam. Onların en para verseydim ben oho. Ben açlıktan kopuk kustum 40 senedir. Yerimden kalkamayım daha 60 yaşında.
Kız yılan ne çıkarsa iyi giriyorum ben burada.
Benim elime gelecek yılan çıksa. Senin ayağın.
Bir çocuğum var benim.
Benim yok mu çocuğum?
Kim bakacak? Seninkiler büyük.
Şu çöpünü bu diye buraya atma, görmeyin bak.
Sofradan gidiyor. Artmam artık.
Sofranın içini topla.
Tamam. Güldü değil de kaynana geldi bana. Allah'ım.
Vallahi, vallahi canlarım hep haklı konuşuyorum da. Lafımı yanlış anlıyor bu ben.
Yanlış anlamıyorum. Ben duruma göre hareket ederim.
Benim durumum senden kötü. Benim kocam gideli. 5. ayın
Yüzünü çıkartıyorsun. Azıcık geride dur.
5. ayın 19'unda 89'un 5. ayın 19'unda Türkiye'den çıktı. 3,5 sene dönüp ardını bakmadı. Bir çocuğuyla kaldım. Ondan sonra geldi bir iki çocuk, bir avrat resmi, elbiseleri, kıyafetleri. 5-6 sene geldi geldi gitti. Ondan sonra 3,5 sene daha gitti gelmedi. Bu arada ben o iki çocuk sonraki gittiğinde küçük oğluma hamile kaldım. O da oldu.
İki çocuğuyla ben burada ne çektim? Allah!
Bahçenin şeysinde var zaten.
Allah! Zülfü ne çekti daha da? Zülfü çekiyor çekiyor. Zülfü daha. Vay babam var.
Ay.
30 sene ben milletin pancarına
Kız daha ben küçüğüm. 30 senede ben mi çekeyim? Sen ne diyorsun?
patatesine,
Sen çektin diye ben de mi çekeyim?
patatesine, soğanına, ekmeğine gittim.
Bir de akraba olacağım.
Şimdi omurgayı kaydırdım. Yerimden kalkamıyorum işte.
Dur daha ben de giderim. Daha ben de yeni başlıyorum.
Sen maşallah YouTube'u çektin, YouTube'dan işin kur.
YouTube'dan ömür boyu YouTube'dan geçinemem ki. Çocuk okula başlayacak. Ben de başlayacağım bir yerden.
Komşunun çocuğuna babası muzu almış. Küçük oğlum Burak geldi anne. Cansu'nun babasına muz almış. Muz yiyeceğim. Evde muzdan geç yemeğe ekmek de yok. Ertesi gün başka bir komşunun ekmeğini yaptım. 30 lira yövmeye verdi. Gittim pazardan evime aç, açlıktan ölüyor. Yiyecek bir şey yok. Çocuğuma muz aldım. Babasızlıktan dimağımıza vurdu parasızlık. Halen öyle. Şimdi oğlumun düğününü edeceğim. Oğlum da işten çıktı 5-6 aydır. İşten çıkardılar. Postanede çalışıyordu. Sendika kendi adamlarını arıyormuş. İşsiz. Antalya'dan bıraktım geldim ben onu. 8. ayın 9'una düğünü var Antalya'da. 13'üne de burada var. O çocukları ben büyüttüm, o güne getirdim ha, gelin bir de benden sorun. Şimdiki gelinler çekmez. Ben ne çektim? Daha bu arada da bir kavga, dövüş, gürültü, patırtı, dayak.
Aman biz çekmedik Nurcan yenge, biz sen çektin.
Çekmez, şimdikiler çekmez.
Vallahi ben şimdikine göre çekiyorum. Şimdi onu mu yarıştıralım?
Şuna bak. Şuna çek.
Dayak diyorsan biz de yedik. Şey diyorsan biz de çektik. Onları mı anlattıracağım bana?
Dayak konusuna hiç girme, dayak konusuna girersen bu.
Vallahi var ya bizi iyi biliş diyecekler.
İşte şu bağlar.
Ben hoşlanmam.
Sen de banlı üzümü kız bunlar. Kokunu bulsam da pişmesin.
O tutmuş zaten, biçilmez ki. O kaç senedir orada. Biçtin mi?
Bilmiyorum, koku görünmüyor. Şu ayakkabı. Paçamdan bir şey girdi yılan.
He.
Vallahi bir şey kımıldadı. Paçamdan yılan girdi.
Bak şimdi yılan çıkarsa şey rekor kırarım. <laughs> Bir yandan da düğün var yan şeyde. Komşunun bir tanesinde düğün var. Onun çalgının sesi de geliyor. İnşallah telif yemem.
Değil mi?
Telif.
O ne?
Telif yediğinde videom kaldırılıyor. Kalktı ya kaç kere.
Yok yok, komşunun düğünü var yanımızda.
İşte telif atıyorlar ya.
Sen ne koyuyorsun sanıyorlar müziği?
Yo, müzik telifliyse çıkan müzik. Geçen de çizgi filmden yedim ya. Onu kaldırdım, atamadım.
Zülfü buralara eline geleni atmış, şuna bak.
Ne vardı orada? Peçete var.
Peçete var, şu supağın gidiyor, abur cuburlar var, yumurta kaptığı var.
Ya onlar çöpten şey diyor. Anlatamıyorum herhalde kadın sana. Demirlerimi sattı. Demirleri satınca otomatikman çöp uçuyor. Belki şimdi o demirlerin etrafını şeyle gerdirirdim, hiçbir şey olmazdı.
Çöpleri şu tarafa koy.
O zaman da Hikmet Emmi'nin tarafına gidiyor. Hikmet Emmi bana kızıyor.
Mutfağına koy, mutfağına koy, doldum ya kızımı.
Kokar o da. Merhaba sevgili dostlarım. Zülfiye'nin Öyküsü kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün elticazımın halısını yıkıyorum. İlk yıkamayı yaptım. Bir YouTube çekelim dedi. Elticazım benden çok düşünüyor YouTube'umu. Şöyle bir ıslattık, yıkadık. Fazla da kir yokmuş, leke varmış. Herhalde kolonyayı mı döktüler? Hele pek kir çıkmadı. Bir daha yıkayayım. Eğer üçüncü yıkama isterse üçüncü yıkamayı da yapacağım. Elticazım çeksin.
Ben.
Şöyle çek. Halı video tutuluyorlar bir daha sana. Çekeceğim. Şurada sıcak suyum var. Bütün deterjanları karıştırdım. Domestos'tan tut Lifire kadar.
Domates attın mı?
Az döktüm. Bir kapak döktüm.
Çoğu yeşil sabunla yapsan o sabun.
Yo ya, o sertleştirir.
Hayır, nasıl yumuşak olur.
Hayır. Ben üstüne onu şampuan yapacağım.
<laughs> Kız esas aşağıda şampuan vardı banyoda.
O şampuan olmaz.
Hangisi olacak ya? Halı şampuan.
Dalin.
Dalin, Dalin de var.
Öykünün dalini var ya. Köpürtmez bir daha. Dalin varsa yapalım.
Var. Burak'ın şampuanlarını toplamış gelmişsin Antalya'dan. Ben de şampuandan yıkanmam.
Aa, oğlum benim. Şu üstümü batıracağım, sonra değiştiririm.
Aynen aynen.
Şöyle.
Sürt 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 sürt. Ya halı yıkamaya verecektim. Şimdi halılarım pek acar değil. Eski model halı diye 10 seneliğin halıları. Onda bedel parasını alacak şimdi. Durumum da iyi değil. Yani Zülfiye biliyor. Onun için Allah razı olsun. Bu da ben yıkayayım yenge dedi. Ben belimden eğilip kalkamıyorum. Yıkıyor. Geleli 15 gündür Allah razı olsun yardım etti işlerimize. Şimdi de halımı yıkıyor.
Bak halı kirli olsa köpürmez dostlar.
Yok zaten bu halıyı ben aldım.
He.
Onda Merve, öbür Merve gelinim işte anne dedi ben mobilyama göre alacağım dedi.
He.
Ben de serdim, düğünde bir kullandık. Sonra ben işte 6-7 sene 7 senedir.
Bunu da düğünde ser. Kaldıralım. Zaten halı kilim var.
Aynen aynen benim de aklıma geldi aynen he.
Sonradan şeyden evin kiri çıkar.
Burak'ın düğünü aynen bu.
Her yerden halılar.
Aynen Burak'ın düğününde şey derim.
Kiri batmış. Kapat. Bir daha başla. Telif yeri. Dur şöyle. Al şöyle tut. Efendim kızım. Çıkart anne.
Hadi Öykü benim halımı yıka kızım haydi.
Nurcan yengenin telefonu çaldı.
Telefonum çaldı yarım kaldı haydi.
Dur kızıcık oynasın yanımda. Şunu çıkartayım.
Haydi gir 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 de.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Gözüküyor mu bilmiyorum. Anca bu kadar ayarladım. Bulaşıklar gözükmüyor. Anca yüzüm gözüküyor. Sohbet eşliğinde yapalım dedik. Kaç bulaşığı vardı. Patates yedik. Onları şöyle döndüreyim. Biraz karışık yıkadım. Nasıl yıkadım ben de bilemedim. Şöyle. Şuraya alayım. Şu bardak kırıldı. Şöyle. Efendim? Ne? Ha? Gitmiş mi? Dur bulaşığı durulayım da ondan sonra. Düğüne gidecek dostlarım. O da halı yıkadım herhalde karardım. Güneş kremi de sürdüm ya. Bak hele nasıl kara çıkıyor. Komşunun düğünü var. Dün bayrağa gittik hayırlı olsuna. Şimdi düğüne gidecek nasip olursa. Nurcan yenge de otları biçiyor yine. Bana dedi ben elimi sürmem dedim. Onu da buz gibiler. Senin işin olsa yaparım dedim. Onun halısını yıkadım. Dilinden doğru bayağı ağrıyor. Bir dost biçiyor kaç gündür. Kıyamadım. İki halısı vardı. Bir tanesini dedim kendi halımdan beraber yıkayayım dedim. Ondan sonra Nurcan yengeyle bayağı bir video çektik. Onu da kamera kaydetmiyormuş. Artık onun şeysini de şey diyeyim. Sonra şey diyeyim. Var biraz videosu geldi. Ondan birleştireceğim de. Şurayı durulayım. Sobam kalkacak. Sobayı kaldırayım diyorum. Nurcan yenge de sen diyor. Bilmiyorum. Evler bir çekilecek. Temizlenecek. Düğüne gitmediysem ki. Düğünlük bir şeyim de yok. Hep spor giyerim ben. Düğünlük bir şeyim de yok. Da neyse dolapta ne bulursam giyeyim. Vallahi ben eşofmanla bile giderim. Çoğu havada değilim de. İşte millet üstüne başına bakıyor vallahi. İşte ben eşofmanla bile giderim. Şurada içeri çıkmamış. Kötü avrat işi gibi olmuş.
Nurcan yengenin mutfağı da böyle. Fayansları falan aynı benimki gibi. Bulaşık deterjanı iyi köpürtmüyor ki. Nasıl bulaşık deterjanıymış? Herkes bir şekilde yolunu buluyor. Öldürmeyen Allah acılardan olgunlaştırıyor. Maalesef ki. Bu da köpükleyeyim çok yağdalı kaldı. Isıtanı da yok sıcak suyu. Ondan da olabilir. Biraz da Nurcan yengeye çekeyim o içerken. Davetiyeye bak diyordu düğün başladı. Ben de hiç bakmadım davetiyeye. Konvoyla çıkarık diye. Daha diyorum ya üstüm başım giyilecek, öykü giydirilecek. Benim hazırlanmam yarım saati bulur. Şunu yani. Şöyle yıkadıklarımızı döndürelim. Bardağımızı çöpe atalım. Kırıldı. Şunu da durulayalım. Temiz de zaten. Şöyle durulayalım. Şöyle. Köpüklü kaldı. Onu bir daha yıkayayım. Şöyle. Ay, ay. Takipçimiz yazmış yani. Normalde böyle misin, şimdilikler yapıyorsun kameraların önünde değil. Normal hayatımı görseniz de var ya bana gülmekten ölürsünüz yani. Değişik bir insanım yani. O anki psikolojime bağlı. Eski neşem olsa videolarım daha eğlenceli olur da. İşte. Merhaba sevgili dostlarım. Şu an bulaşıklarımız var. Onları yıkayacağız. Patates salatası yaptık. İçimiz dışımız patates oldu ilk.
Halı yıkamadan sonra.
Halı yıkamadan sonra onu da yarısını çekmemişsin. Onu da şurada iki sohbet ederken çekeyim dedim. Bulaşıkları yıkayacağım, çok yok. Nurcan yenge var ya ne kadar da konuştuydu. Onun şansına ama iki kere çektiydim bir de. Şu an çekiyor. Bir sıkıntı yok. Burası dostlarım eskiden şeymiş. Samanlığımış. Evlerini de biraz sonra tanıtayım arkasına. Burayı mutfak yapmış garibim.
Şöyle. Fayansları ne benimkiyle aynı. Şurada ocağı var. Şöyle. Şurada da şeysi var. Kiler gibi bir şey olarak kullanıyor. Şöyle mutfak dolabı. Üstlerinde de şöyle büyük malzemeleri var. Kazan mazan, kazan tarzında. Şöyle. Şu şekilde çekersem seni çekmeyeceğim kız. Şöyle dolabı var, ocağı var. Şurada her sürekli şeysi olur, süpürgesi. Çünkü şuradan kapısının düzeni yok. Samanlık kapısı. <laughs> Buradan pasak geliyor. Her gün silerik, süpürürük. Geç ben karışmam da kendi yapar. Öyle. Bir çek de mutfağa genel şey diyeyim. Orayı çekeyim mi? Dur bir de kilerini şey edelim. Göstereyim sizlere. Şöyle kileri var. İyi bir zeytin getirmiş Antalya'dan. <laughs> Şöyle. Şu şekilde. Kendi halinde girip çıkıyor. Aynı benim gibi garipim.
Senin yine YouTube'un var da YouTube'dan geliyor. Benim YouTube'da yok.
İşte.